Programlama dillerinde inheritance anlatılırken klasik class'lar üzerinden örnek verilir. Inheritance dediğimiz kalıtım, diğer adıyla miras alma yöntemidir. Bu dersimizde size inheritance'ı görsel olarak anlatacağız ve anlamanız çok daha kolay olacak. Önce klasik yöntemle nasıl anlatıyorlar? Önce onu bir tekrar edelim. Standart olarak iki tane class oluşturuyorlar genelde bu şekilde. Bizim örneğimizde de ne var? Müşteriler diye bir class'ımız var bakın. Bir de çalışanlar diye bir class'ımız var. Müşteriler class'ımızda müşterinin I D'si, ürünü, yaşı, T C, adı, soyadı ve adresi var. Çalışanlarda da çalışanlar özel olarak çalışanın I D'si, çalışanın bölümü, maaşı, yaş, T C, adı, soyadı, adresi onda da var. Bakın gördüğünüz gibi ortak alanlar var. Müşterilere özel olan şeyleri bırakacağız. Çalışanlara özel olan şeyleri de bırakacağız. Geri kalanını başka bir class'ta toplayacağız. Örnek olarak class deyip kişi diye yeni bir tane class oluşturacağız. Daha sonra buradaki ortak olanları, yaş da dahil her insanın yaşı vardır. Her insanın T C'si, adı, soyadı ve adresi vardır. Ama mesela, e, müşterilerin maaşı olmaz. Onu almayacağız mesela. Şu ortakları buradan kesiyorum. Kişinin içine yapıştırıyorum. Yine çalışanın içerisinden de bunu ne yapıyorum? Siliyorum. Şimdi üç tane oldu. Bir tane müşteriler class'ım, bir tane çalışanlar class'ım, bir tane de ortak kişi class'ım var. Şimdi önce müşterilerden bir tane yukarıda türetme yapalım. New müşteri deyip türettik. Bunu kullanmak istediğimiz zaman nokta dediğimiz zaman bakın sadece müşteriye özel müşteri I D ve ürün adı geldi. E peki bunlar nasıl gelecek? Bunun için işte burada inheritance'ı gösterirler. Müşterileri şuradan iki nokta üstte deyip C Sharp'ta bu şekilde, diğer dillerde de var. Kişi class'ından inheritance ederiz. Yani kişiden bunları miras alırız. Aynı şekilde çalışana da yapacağız şimdi. Şimdi bir daha bakalım. Müşteri nokta dediğimiz zaman bakın kişiden olan adı, adresi, yine müşteriye özel olan müşteri adı, ürün gibi özellikler buraya geliyor. Örneğin müşteri adı eşittir vesaire şeklinde yazabiliriz. Aynı şeyi şimdi çalışan için yapalım. Çalışandan bir tane türetelim. Çalışan, çalışan eşittir new çalışan şeklinde bundan türetelim. Çalışan nokta dediğimiz zaman ilk başta ne oluyor? Sadece çalışanlara özel çalışan bölüm, çalışan I D ve maaş geliyor. Hemen ne yapıyorum? Çalışanı kişiden ortak miras aldırıyorum. Bunlara da artık ortak bir şekilde çalışan sınıfına gelecektir. Şimdi tekrar noktaya bastığımda evet gördüğünüz gibi kişiden gelen örneğin T C eşittir bla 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 şeklinde girebiliyoruz. Şimdi bu klasik anlatılan yöntem. Bunu herkes anlayamayabiliyor. O yüzden biz bir de bunu görsel olarak sizlere anlatmak istedik.
Görsel olarak daha iyi anlaşılabilmesi için bir Windows Form projesi oluşturduk. Windows projemizde iki tane form bulunmakta. Görsel olarak bu formlar içerisinde Toolbox üzerinden butonları bu şekilde kullanabilirim. Peki bunlarla ilgili özellikleri nasıl değiştireceğim? Hemen nereden yapıyorduk? Properties'den bu mesela bir butonun özelliğini, örneğin arka plan rengini değiştirelim. Şuradan istediğim arka plan rengini seçip uygulayabiliyordum. Tabii hepsine nasıl uygulayacağım? Hepsini seçiyorduk ve bu şekilde diğer background color'larına örnek olarak şöyle bir mavi renk yapayım. Hepsi mavi şeklinde oluyor. Aynı şekilde Form ikiye gidip yine bu buton üzerinde değişiklik yapmam gerekebiliyor. Özellikle görsel değişiklikler olduğu zaman ya da bir butonla ya da bir nesneyle ilgili değişiklikler olduğu zaman bunu kendi nesnelerinizden yaparsanız eğer çok daha hızlı bir şekilde değiştirme imkanınız var. Aynı zamanda bunu yaparken de aslında bizim bildiğimiz inheritance kavramını görsel olarak çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi örnek olarak burada bir tane label nesnemiz var. Label nesnesini şöyle iç alıp Properties'den bakıyorum özelliklerine. Buradaki özelliklerin hepsini kod tarafında da kullanabildiğinizi biliyorsunuz. Back color'ı kod tarafından da, örneğin font'u, fore color'ı vesaire diğer kısımlarında kod tarafından da bunun değiştirebiliyorsunuz. Şimdi ben bunu kullanmayacağım. Ben bunun yerine kendi label'ımı üreteceğim ve formlarımda, tüm formlarımda aynı label'ı kullanmaya çalışacağım. Bunun için hemen projeme sağ tıklayıp yeni bir tane class ekliyorum. Class'ıma da MyLabel diyorum ismine. Bu benim kendi üreteceğim label olacak. Label'daki az önce Properties panelinde gördüğümüz tüm özellikleri aslında burada kullanabilirsiniz. Kendiniz değişiklikler yapabilirsiniz. Sınıfımı tanımladıktan sonra bunu işte burada inheritance'ı görsel olarak çok daha rahat bir şekilde kullanacağız. MyLabel sınıfının aslında label sınıfından miras almasını istiyorum. Şuraya label sınıfını ekliyorum. Bunu da hemen projemize dahil, dahil edelim. Böyle altları çizili olan nesneleri şu şekilde projenize dahil edebilirsiniz. Artık bu bir label ama bazı özelliklerini değiştirmek istiyorum bu label'ın. Çünkü varsayılan label'ın tüm özelliklerini şu an aldı ama ben farklı özellikler kullanmak istiyorum. Örnek olarak background color ile başlayalım. Önce kendime bir tane color nesnesi oluşturayım. Yine bunu tanımazsa üzerine tıklayıp ekleyebilirsiniz yukarıda drawing kütüphanesinden. Rengimin adı örnek olarak back color olsun. Ve bir tane renk seçeyim. Örnek olarak green. Arka planı yeşil renk olsun. Şimdi ne yapacağım? Label'da aslında back color diye bir özellik var. Hiçbir şey yapmasam o back color özelliği aynen devam edecek. Ama ben kendi rengime zorlamak istiyorum. O yüzden o özelliği ben ne yapacağım şimdi? Override edeceğim. Evet. Bunu da public yapıyorum. Override diyorum.
Bir color ve back color. Bakın geldi zaten. Ve seçtiğim zaman hemen bu özelliğin getter ve setter'larını da otomatik olarak oluşturdu bakın. Bunları isterseniz kendinize değiştirebiliyorsunuz. Örnek olarak hemen get'i şöyle kendim organize etmek istiyorum. Get benden ne ister? Bir tane return değeri ister. Buraya return diyorum. This nokta neyi vereceğim burada? İşte kendi oluşturduğum back color'ı burada vereceğim. Set'e dokunmama gerek yok. Aslında burada bir lambda tanımlaması var. Bunu da set'e de bu şekilde açabilirim ama yine yazacağım şey bu olacak. Gelen değeri set edebilmesi için bunu yine açık bırakıyorum. Yoksa e, hiçbir değişiklik yapmasına izin vermeyecektir. Şimdi ne yaptım? Bir tane label nesnesinden miras alarak kendi MyLabel class'ımı oluşturdum. Daha sonra label'ın bir sürü özelliği var. Ben bir tanesini, sadece back color değerini override ettim. Bunu şimdi kullanabilmem için ne yapmam lazım? Önce projemi bir derlemem gerekiyor. Hemen projemi bir derliyorum. Daha sonra formuma dönüyorum. Formuma döndükten sonra bakın sol tarafta Toolbox'a gelirseniz en üstte bakın benim kendi oluşturduğum MyLabel'ım sol tarafta görünüyor bakın. Ve çekip bıraktığım zaman arka planı yeşil bir şekilde geliyor. Peki diğer özellikleri, diğer özelliklerini bakın buradan değiştirmeye devam edebilirsiniz. Peki back color'ı green. Bakın farklı bir renk yapayım mesela. Şuradan mesela şunu seçeyim. Hayır, izin vermiyor. Neden? Çünkü ben burada kendim renge, bu renge olmasını zorladım. Şimdi mesela bundan birkaç tane daha atayım. Şöyle. Hatta diğer form ikiye de gidelim. Form ikiye de bir tane MyLabel atalım. Daha sonra dönelim kendi kodumuza. Dedi ki işte yöneticimiz uyarı textlerinin arka planları yeşil olmasın, başka bir renk olsun dedi. Örneğin aqua yaptım bunların rengini. Burada rengi değiştirdim. Bakın şimdi hepsini tekrar projemi bir derliyorum. Derlendikten sonra forma dönüyorum. Bakın hepsi birden. Bakın form iki de dahil olmak üzere. Form ikiyi de açtım. Form bir de dahil olmak üzere. Hepsi birden Aqua'ya geldi. Bazen formlarda yenileme yapmıyor. Yenileme yapabilirsiniz. Bir formu kapatıp açmanız gerekebilir. Örnek olarak bir de içindeki text'ini de değiştirelim. Onu da overwrite edelim. Text dediğim şey içerisine otomatik olarak MyLabel bir yazıyor bakın. Şöyle MyLabel, MyLabel bir şeklinde devam ediyor. Son örnek olarak bir de text'ini değiştireceğim. Ne yapıyorum? Önce içine varsayılan olarak yazmasını istediğim değeri bir tanımlıyorum önce. Text değerini string tanımlamam yeterli. Ne diyelim? Metin diyelim örnek olarak. İçerisine benim label'ım diyelim. Sonra ne yapacağım? Hemen az önce öğrendiğimiz gibi bu özelliği override edeceğiz. Public override hangi özelliğini? String değerinde gelen text özelliğini override etmek istiyorum. Hemen seçer seçmez bakın getter setter'larını attı buraya. Hemen şuradaki getter'ı bir değiştirelim. Dönüş değeri olarak ne vereceğim? Return direkt yukarıdaki metini verebilirim. Hemen ne yapıyorum tabii uygulayabilmek için bunu? Projemi bir kere derliyorum. Formlara dönüyorum. Evet, bakın hepsi beni değişti. Form iki şöyle bir kapatıp açalım. Form iki de değişecektir. Bazen hemen algılaması şey olmuyor. Evet, bakın bu da text değerlerini değiştirdim. Başka hangi değerlerini değiştirebilirsiniz? Bakın Properties panelinde label için gördüğünüz her şeyi bu şekilde override edebilirsiniz. Maksimum size'ları, fontları, kalınlıkları, renkleri, fore, fore color renkleri, konumları vesaire hepsini birden burada visible'larını örneğin hepsini birden buradan override edebilirsiniz. Öğrendiğimiz şey aslında ne oldu? Label sınıfından miras aldık. Label'ın bütün özelliklerini burada kullandık. Ekstra olarak kendim bazı özelliklerini override ederek kullanmış oldum. Mesela ilginç bir şey daha gösterelim. Burada yeni bir tane daha form ekliyorum. Form üç olsun. Bir tane form üç ekledim. Form üçün şurada kod kısmına geliyorum. Bakın şurada form üç kendine nereden miras almış? Formdan miras almış. Aslında bütün yapı bu şekilde çalışıyor. Bir nesneden miras alarak o nesnenin özelliklerini kullanarak devam ediyor. Peki ben şunu şöyle yapsam, bakın form birimize dikkat edelim tekrar. Form bire bir dönelim. Form birim şu şekildeydi. Form üçe döndüm. Şurayı dedim ki form birden miras al desem acaba ne olur? Yani klasik bir formdan değil, form birden miras al. Form bir sonuçta kimden miras almıştı? Ona baktığımız zaman sonuçta o da bir formdan miras almıştı. Bakın form üçten miras al dediğim zaman bakın form üçün içerisine komple form birdeki bütün nesneler geldi ve hepsi kilitli bakın. Neden? Hepsini çünkü form ikideki bu nesneler hepsi private olarak tanımlı. İsterseniz bunları public olarak tanımlayıp yine yerlerini vesaire başka özelliklerini de değiştirebilirsiniz. Ama değişmesini istemiyorsanız bunun üzerine ekstra özellikler ekleyerek devam etmek istiyorsanız örneğin buna bir de combo box ekledim. Bu şekilde devam ediyorum. Bunu da yine nereden miras aldık? Bakın form birden miras aldık. Miras almayı bu şekilde daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Kolay gelsin.